Sevgili dostlar, tekrar herkese merhaba. Ee, Adana Altılı Ganyan tahminleri için yirmi iki Ocak sizlerle birlikteyim. sekiz koşulu program var. Ee, sadece Altılı Ganyan'a tahmin vereceğim. Böyle iki program oldu mu birine dokuz koşu, diğerine altı koşu e, kafada ancak kaldırıyor arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Ee, bugün çok güzel para verdi Adana. Yarın yani benim hesabıma göre e, vermeyebilir. Cüzi de gidebilir ama net bir şey de konuşmak istemiyorum. Üçüncü koşuyla birlikte altılı ganyan başlayacak. Saat on dokuzda start alacak. dört yaşlı Arapların bin dört yüz metre mesafede yapılacak olan koşusu. Ee, şimdi Maiden koşuda yarın Adana'da iki numaralı Fedakar muhtemelen açık A G F çıkacak. Yani bu at bana güven veren bir at değil. Yani kim binerse binsin. Yani çok rahat gidiyor. Son yarışında banko yazdım uzunda. Gelmedi. Yani dışarı çıktı, sertlik yaptı, bir şeyler oldu. Ya bu at gelmemek için bir sebep buluyor. Yani eşkalin hakkını veremeyen bir at. Yarın çıkar çok rahat kazanır. Hiçbir şey diyemem. Ama yarın muhtemelen bu at favori çıkacak. Tercih edene, tek atana saygı duyarım. Takılarında bir değişiklik yok. Atın genel görüntüsü iyi. Yani bu at mesafe istiyordum. Mesafede bile geçildi. Ee, o yüzden yarın da biraz dirençli rakipleri var. Toto hanesine baktığımızda birbirine çok denk bir yarış. Yani iki numara eksik koştuğunda bu yarışın kazanma ihtimali çok yüksek. iki numaralı Safkan evet benim de favorim. İlk ciddi rakibi bence dört numaralı Pehlivan İsmet olacaktır. Son yarışı gayet e, tatminkar ve başarılıydı. Daha da iyi olabilirdi. E, ben Ercan Çankaya ile bugün daha da üzerine koyarak gelmesini bekliyorum. E, benim iki numaralı Safkan ilk ciddi rakibim dört numaralı Pehlivan İsmet. E, üç numaralı Kırkçeri. Yani bu Safkan'ın e, Gojira'nın kazandığı gün olması lazım mı? Bir bakayım. Gojira değildi de. O ikinciliğini çok beğenmiştim. Biraz geç yürüdü. Can Berke'nin yarışı kazandığı gün bu Safkan ikinci olduğunda gelseydi bizde çok misli altılı vardı o gün. Ee, çok da tuttuğum bir isimdi. Düzlük aksiyonları güzel. Ee, eğer yarış beklenen bir yerde temponun bir tık üstüne çıkarsa ben son yarışın çok da fazla ölçü almıyorum. Bu safkandan sonlarda ters bir yarış gelebilir. Sonra altı numaralı e, siyah beyaz diyeceğim. Bu safkanda da e, son yani beklentili başladı. Son yarışı biraz geri planda. Ee, yarın Ayhan Kurşun deklarası var. Ayhan'ın boşa bineceğini düşünmüyorum. Ahmet Çelik inmiş bu attan. Yarın bir kulaklık takviyesi var bu safkana. Ee, ilk yarış hayatının ilk iki yarışını favori ko- koşan bir isim. Yani e, bu safkana da ben dördüncü sıradan şans vereceğim. Beşinci sıradan yedi numaralı Uçan Kardeş Uğur Temur son yarışını gene baz almıyorum. Ee, eksik koştu biraz ama neden olduğunu tam çözemedim. Bir önceki yarışı gayet tatminkardı bu safkanın. Ee, yarın üzerine koyarak gelirse bence iyi bir yarış yapabilir. Ankara'dan geldikten sonra bir yarış gördü. Hazırlıkları fena değil. Ee, bir numaralı Acun Baba.
Benim bir diğer şans vereceğim isim Mert Gökalp Aslan yarın bu ata ilk defa biniyor. Ee, eğer bariyer dibinden istediği avansı alırsa bence son sözü söyleyebilir. Ee, son sıradan beş numaralı Sarı Başak diyeceğim. Ee, bu safkanı da yazdık mı bence yeterli olur diye düşünüyorum. birden yediye kadar yani sıralama olarak e, iki, dört, üç, altı, yedi, bir, beş arkadaşlar. sekiz numarada yakışıklı eklemek isteyen varsa ekleyebilir ama ben şöyle söyleyeyim, bence bu ayağı kapatın. Eğer çok inandığınız bir at yoksa ya da ben bu üç ata buraya geçerim diyemiyorsanız bence bu ayağı kapatın. Ben dediğim gibi fedakar kazanabilir mi? Kazanan, kazanır. Kazanamazsa bana göre iki dörtün özellikle dörtte çünkü öne yakın giden bir isim. Bu iki atın dışına çıkacaksa bu yarışı öngörmek zor arkadaşlar. O yüzden ben biraz kalabalık geçtim. Günün ikinci ayına geldiğimiz zaman handikap on dört dört ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre mesafede yapılacak olan handikap on dört bir yarış. Yani ben özellikle Atlas'ımın artık bu grubu geçmesinin gerektiğini düşünüyorum. Grup çok uygun. Ahmet Çelik bu safkanı üç defa bindi ama nedense bir türlü fotolayamadı. Ee, artık bence bu kadar ısrar ediyorsa bir isim de getirecektir. beş numara safkan favorim İlk Ciddiraki bence iki numara Sirius Black olacaktır. Ee, ön grubun içinde yakın takip edip iyi koşabilen bir safkan e, Muhammed Özdemir'e Adana'da dikkat diyorum. Ee, sonra bir numaralı King of Grass e, yarışın liderini alıp istediği tempoyu koyarsa kazanabilir ve son sıradan da dört numaralı Boldline Suruş diyeceğim. E, beş, iki, bir, dört. Ben bu üç safkanı şey dört safkanı yeterli görüyorum. E, geniş kurgular için eğer bir tasarrufunuz yoksa bu atlarla geçin. Zaten toplamda e, yedi safkan koşuyor. At yazanlar bence buradan sonra ayrım yapmasın. yedi safkana da şans verin derim. Yani merak ettiğim isim yarın e, Balkar Balkaroğlu harasına ait yedi numara Norpite Rapid. Yani bu safkan aslında e, çok kötü başlamadı. Yani yüksek ganyanlarla başladı ama e, uzun kısa çok erken bin altı yüz direkt başladı. Bir maiden bir at için çok uzun mesafeyle başladı. Yani yarın burada bomba olacaksa bu Neuer Rapid'den gelebilir. Bu safkana aman dikkat, çok at yazan varsa e, bence yazmalı. Kimolent için biraz mesafenin kısa olduğunu düşünüyorum. Çok uzun sprint yapabilen bir isim ama e, mesafeyi bilmiyorum da kısaltabilecek mi? Ama dediğim gibi beş, iki, dört, birden sonra bence bu ayak kapatılır arkadaşlar. Günün üçüncü ayına geldiğimiz zaman üç yaşlı İngilizlerin bin üç yüz, şey, bin dokuz yüz metre mesafedeki şartlı üç bir yarış. Ee, yani yarışa baktığım zaman gerçekten böyle elle tutulur at bulamadım. Zaten burada koşan e, dört tane dişi safkan var.
Yani burada erkek olarak üç tane isim var. Sesli Elemento, Oğuz'un Rüyası, Germuş'u Fuat. Yani mesafede erkekler biraz daha baskın. dört numara Oğuz'un Rüyası son yarışını çok rahat kazandı. Bu gruptaki Germuş'u Fuat o gün beşinci oldu o yarışın. Ben bugün Oğuz'un Rüyası'na yapabilecekleri bir şey olduğunu düşünmüyorum. Net banko yarın muhtemelen de açık favori çıkar. Ben bu safkanın geçilebileceğini ihtimal vermedim pek arkadaşlar. Size yarın günün üçüncü ayağında dört numaralı Oğuz'un Rüyası'nı banko olarak öneriyorum. Günün dördüncü ayağına geldiğimiz zaman iki bin metre mesafedeki beş ve yukarı Arapların kısa vade altı bir yarışı. Yani son yarışında çok tuttum ama bir tık eksik koştu. Erken tempoya girdi biraz. beş numaralı Taşan. Bu safkanı da size banko olarak öneriyorum. Bence grupta böyle bu atın çok dengi isim yok. Yıldırım izi toparlanma aşamasında Özbatu iyi geliyor ama bu at aradan sonra dinçlikle gelip bunları geçti. Bence bugün üzerine koyarak geldiğinde daha başka olacaktır. beş numara safkanı da size banko olarak öneriyorum. Yanına rakip önermeyeceğim arkadaşlar. Günün beşinci ayına geldiğimiz zaman bin dört yüz metre mesafede olup dört yaşlı Arapların maiden bir koşusu. Özellikle son yarışında Ahmet Çelik'in çok çok eksik bindiğini düşündüm. on bir numaralı Savaşçı Hatun benim burada size alternatif bank olarak önereceğim bir diğer isim. Bence gruba göre çok baskın duruyor. İlk ciddi rakibi bence yedi numaralı Özgün Şah. İlk defa start alacak bu safkanın genel görüntüsünü çok beğendim ben. E, galop derecesine falan bakmam. Yarın iyi çıkacağım, koşacağım derse dörtlülüğüne kadar bekletilen Özgün Han Efruz çok iyi anne, ana baba bir kardeşleri olan bu safkan bence on bir numaranın ilk ciddi rakibi olacaktır. Sonra iki numaralı Haydarberk yazarsak e, ilk küçük ve orta ölçek kuponlar için yeterli olur. Geniş kurgular için bir numaralı Güntaylı ve üç numaralı Haziment diyeceğim. on bir alternatif banko, yedi ilk ciddi rakibi, sonra iki bir üç diyeceğim arkadaşlar günün beşinci ayağında. Günün son ayağına gelmişken e, az önce İzmir videolarının altına birkaç tane yorum gördüm Uzernikli arkadaşımızdan. Tekleri anlamıyoruz falan diyor arkadaşım. Ben bu videoyu yükledikten sonra bazen yüklemeden önce vaktim olduğunda bir yerde hata yapmış mıyım diye bir daha açıp dinliyorum. Ben tekrar dinledim. Senin yazından sonra verdiğim alternatiflere, teklere bir daha baktım. Yani sen dinlemiyorsun. Altına yazı yazıp bir de şikayetçi oluyorsun. Yok diyorsun ekran görüntüsü getir, koşulları getir bilmem ne. Yok, bende öyle bir şey olmayacak. Bunu yapan arkadaşlarım var. Eğer ekra-, eğer ekranda koşulları görmek istiyorsan onları takip edebilirsin dostum. Ben böyle beni görerek anlatacağım size. Ee, inandığım atı benim mimiklerimden de görün. İnanmıyorsam zaten e şöyle söyleyeyim. Ben öyle tahmin verecek olsam gelirim her gün yalandan açarım programı. Var onun programı, indiriyorsunuz. Tık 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 tık. Siz görünmeden ses kaydıyla birlikte ekran kaydı beraber akıyor. Yorumluyorsunuz. Bunu yapan arkadaşlarım var. Saygı duyuyorum, yapabilirler. Bana uygun değil.
Ben bir adam bir ata inandığını görmek isterim. Bana anlatmalı, altını doldurmalı. Mimikleriyle, ses tonuyla anlatabildim mi? Bankosunun inandığı zaman böyle bangır bangır sesiyle titretmeli. Onu yüzünde o ifadeyi de görmeli. Ben böyle düşündüğüm için ben böyle devam edeceğim. Ha, algılayamıyorsanız, kafanıza yatmıyorsa dediğim gibi diğer arkadaşlarımı takip edebilirsiniz. Lütfen şikayetçi olmayalım. Ee, yani aşağıda beğeni tuşuna basmaktan aciziz ama taleplerimiz bitmiyor. Bu talep karşılıklı olur. Ben sizden şu an bir talepte bulunmuyorum. Lütfen siz de olanla yetinmeye çalışın diyeyim. Şikayetçi olmak bana çok saçma geliyor. Yani birileri kim kime bedava iş yapıyor ki? Yani bugün ülkemizdeki asgari ücrette baktığın zaman insanın günlük çalışma saati seksen liraya gelmiş. üç saat kafa patlatacağım. Geleceğim on beş dakikaya sığdırmaya çalışacağım. Ondan da şikayetçi olacağım. E bunu da sardırarak izlersen anlamazsın kardeşim. Yani istediğiniz kadar bana anlatın. on dört dakikalık videonun altında YouTube yazıyor. İzlenme süresi ortalama altı dakika. Benim bunu anlatacağım bir şey yok. Ama bak aşağı Veysel kardeşimiz gelmiş. Abi Allah razı olsun diyor. Senin sayende bugün altılıyı buldum. altmış beş bin lira para aldım diyor. Neden? Kafa kırk dört ganyan iki. Alt atta verdim. İkinci aya üç atta verdim. Üçüncü aya banko verdim. Dördüncü aya iki altı geçebilirsin dedim. Satış koşusuyla beşinci aya at yazdım. Maiden gitmiş ikiye eklemiş. Ayhan Kurşun ikiden inip dörde binmişti. Atı pek hazır görmedim. Daha doğrusu startı ağır aldığı için şans vermedim. Adam gitmiş eklemiş. Son aya gitmiş altıya eklemiş. Startta ağır kalıyor diye onu da çıkardım. Benim çalışmamda vardı ama çıkardığım şablon bin iki yüz liraydı. Eledim eledim. üç yüz liraya ne sabitlemeye çalıştım. Benim elediğim yerleri Veysel kardeşimiz doldurmuş, altılıyı bulmuş. Ben sana kupon yazıp veremem. Uzernikli arkadaşım. Yani artık talepte bulunmaktan lütfen şikayetçi olmaktan vazgeçelim. Ben de insanım. iki bin üç yüz tane üye var. Herkesi memnun etme şansım yok benim. Ama sizin memnun olma şansınız var. Bedava hizmet alıyorsunuz. Gel üç saat benim için günde çalış. Asgari ücretten iki yüz kırk lira para yapıyor. Yapmayın bunu lütfen. Günün son ayına geldiğimizde toplamda altı isim önereceğim. Temposu böyle pişman ağıyla, e, özellikle baş kasaba arasında geçecek bir yarış. E, Pişman Ağa bu uzun mesafeyi ne kadar dolduracak merak ediyorum. E, dört ve yukarı Arapların iki bin yüz metre mesafede yapılacak olan handikap on altı bir yarış. Benim burada kafa atım altı numaralı Hızlı Kırır. Artık kıvama gelmeye başladığını düşünüyorum Safkan. Benim net favorim ama zor bir yarış. Yani böyle sizi burada iki atla falan geçiremem, onu söyleyeyim. E, yedi numaralı Büyük Kahraman ön grubun içinde gittiğinde başarılı yarışlar koşuyor. Yarın e, Müslüm Çelik deklaresi var. Ben Çok ciddi bir yarış bekliyorum Safkan'dan. Bakalım. Müslüm son zamanlar ne zaman konuşsam hiç koşmuyordu. Ayrı bir denge de. Sonra Ekürülerden beş numaralı Pişman Ağa, e, Bamsi Bey'le birlikte etkili olacaktır. Bamsi Bey'de de Ahmet Çelik var. Bu Safkan'la birde bir yaptı. Bu üç Safkan'ı grubun bir adım önde tutuyorum. Sonra on iki numaralı Göl olan bomboş kilosu var. E, yani çok yarış hayatına beklentili başladı bu isim. Çok iyi de kardeşleri var. E, yarın bomboş kilosuyla virajla birlikte liderliği alırsa fotoya kadar götürebilir. Dördüncü sıradan bu safkana şans vereceğim. Sonra üç numaralı Cihan Pehlivan'ı mevcut performansına ulaştığında bu gruptan bana göre bir tık fazla bir isim. Bakalım yarın ne verecek merak ediyorum. Yine önde durmazsa dört numaralı Başkasap diyeceğim. Bu altı safkanı yeterli görüyorum. Diğer olanlar eğer tempo çok yükselirse birincisine de çok güvenmiyorum ama bir numaralı Büyük Kale'de yazabilirsiniz son sıradan. Tekrar edecek olursak altı beş altı yedi beş küçük orta ölçü kuponları yeterli. Geniş kurgular için on iki üç dört bir arkadaşlar. Benim Adana görüşlerim bu şekil. Arada bir sitem ediyorum. Siz de beni mazur görün. Ee, gerçekten herkesin talebine benim yetişme şansım yok. Onu söyleyeyim. Ama kafanıza yatmayan bir şey varsa ben şöyle söyleyeyim. Bakın ben çalışırken şu an Türkiye'nin sayılı yazarların arasında olan insanların e, şeyini takip ediyordum. Twitter'da reklam tıklamalı tahminlerini alıyordum. Ya iki ay beni ücretliye geçtikten sonra misafir de etti. Kimsenin ismini verip şey yapamam. İki aylık misafirliğimde bir kere altılı bulabildi dört yüz lira. Ya bu insan başarısız mıdır? Değil. O kadar güzel ayrıntılar veriyor ki. Ya adam alternatif banko yazıyor, ikinci oluyor. Net bankosu start çıkışında tampon yiyor, dağılıyor. Ama iki ay bulamadı diyorum. Bakın iki ay. Ya ben şu kırk beş gün elli gün oldu başlayalı. Bana göre ilk bir ayı muazzam geçti. yüz on bir, yüz on bin liralık bir ikramiye bulduk. Tekimiz geldi. At yazdığım yerden yattım. Ama onu bulanlar oldu. Adana'da yirmi sekiz bin lira verdiği gün banko yazdığım atın yanına ikili de önerdiğim at oldu. Ben bulmadım dedim. Buldum diye reklamını yapmadım. İkili de önerdiğim atı yazıp iki kişi yirmi sekiz bin lira ikramiyeyi buldu. Bugün Veysel kardeşimiz altmış beş bin lirayı buldu. Yani her yönüyle fayda sağlıyoruz. Benim gibi bunu yapan arkadaşlarım da var. Ya bir teşekkür etmek, bir beğeni tuşuna basmak bu kadar zor olmamalı. Habire bir de üzerine talep geliyor ya. Yok arkadaş, yani olanla mutlu olun artık. Şikayet şeyleri yazmayın, silip atacağım. Daha da zorlaştırırsanız yani bunu sakın hakarete falan dökmeyin. Avukatlar böyle şeyler için e, şey arıyorlar. Aman biri hakaret etse de hemen dava açsak şundan biraz para alsak. Sakın sakın ha böyle şeylere girmeyin. Ben iki ay sonunda dört yüz liralık ikramiye bulduran, yani ben onu da bulamadım söyleyeyim de, ama arkadaş yakaladı. Teşekkür ettim kendisine bana kattıkları için. Çıktım gittim ya.
Ya adamın emeği var ya, gelir gelmez. Ya gelip bir de ağzımıza vurmadığınız kalıyor ya. Bir de öyle böyle şikayet değil. Tekini anlamıyorum, şunu anlamıyorum. Yapmayın kardeşim ya. on dört dakikalık videoyu altı dakikada izlersen anlamazsın. Ve sen bu altıyı da bulamazsın. Ha, ben bulurum diye iddia etmiyorum. Ben bulmak için bir çaba koyarım. Bir emek koyarım. Ben bir mantık koyarım. Olur ya da olmaz. Ama sen bu altılıyı altı dakika ayıramıyorsan parana günah kardeşim ya. Vallahi parana günah. Oynama. Git sayısal loto ile daha iyi. En azından beklentiyi azaltırsın. Böyle bakmadan beklentiyi çoğaltıyorsun. Hem kendine hem bana yazık ediyorsun. O yüzden lütfen biraz da bir yorum yaparken kendinizi karşındaki insanın yerine koyun. Ya acaba ben orada olsam, bana böyle bir şey yapılsa, benden böyle bir talepte bulunursa ben ne derim? Birilerini öveceğiz diye birinizi yermeye gerek yok. Biri övülecekse, iyi bir şey yapmışsa biz tebrik ediyoruz ya. Ben de tebrik ediyorum. Ben tahminciyim. Bazı tahmincilerin tahminleri retweet ediyorum Twitter'da. Adam kırk ganyan atı yazmış. Tebrik ediyorum altını. Benim tahminci diye beni takip edenler görmüyor mu? Görüyor. E belki o adama gidecek, artık beni izlemeyecek. Bu önemli değil. Herkes takdir edilmeyi hak eder ya. Şu şikayet etmekten vazgeçin artık. O yüzden yorumları açtığıma lütfen beni pişman etmeyin. Bu bir serzeniştir. İsyan noktasına gelmesin artık bende. Ee, bu kadar emek harcayıp senin dinlemeden beni eleştirmeye hakkın yok kardeşim. Ha, beni dinlemeye de şeyin yok. Gidebilirsin. Hiç problem değil. Git, yine benim gibi ücretsiz tahmin veren arkadaşlarım var. Gidin dinleyin ya. Gidin onları da dinleyin. Belki daha faydalı olacak. Benim hiç bu konuda şeyim yok. Ben yola çıktığım günde bugün de aynı noktadayım. Çoğu şeyi de söyleyeyim. Benim kadar da yarışseveri düşünen tahminci olduğunu da düşünmüyorum. Çünkü neden biliyor musunuz? Ben duygusal yaklaşıyorum. Onların hepsi profesyonel. Ve benim tümevarımla abi kardeş ilişkim çok fazladır. Ondan yediğim fırçanın haddi hesabı yoktur. Ben kendim gibi düşündüğüm için, sizle konuştuğum için o teklifsiz konuşur bak. O parasıyla üye olan insanlara öyle teklifsiz. Teklifsiz konuşma nedir? Serttir. Benden iyisini biliyorsan al paranı git der. Bak, profesyonelliğin doğrusu budur. Benden iyi bir şey bildiğini düşünüyorsan yürü yoluna diyor, şeyini geri veriyor. Aidatını. Ama burada hem ücretsiz vereceğim, hem eleştireceğim, hakarete varana kadar şeyler kullanacağım. Yapma kardeşim ya, usulca git ya. Git, kimi beğeniyorsan, daha iyisi varsa git. Hadi bu videonun sonunda biraz böyle e, istişare olsun, biraz isyan olsun. E, hepimiz neticede ins- insanız ya. İş yerinizde sizi bunalttıkları zaman ne yapıyorsunuz? Bir müdürünüz e, bencil ya da nasıl söyleyeyim Empatisi olmayan bir müdürünüz olduğunda, sürekli sizden iş isteyen, baskı yapan biri olduğunda ne hissediyorsunuz ya? Merak ediyorum. Ama siz burada bir kişisiniz. Bu kanalda şu an iki bin üç yüz yetmiş kişi var abone. Allah'tan herkes yorum yapmıyor yani. <laughs> Yaparsa ne olacak bilmiyorum. Benim için daha iyi yorum yapması. Timeline'a çıkıyor. Bak ben ondan bile vazgeçebiliyorum ha. Bana dediler niye kapatıyorsun? YouTube'da yorumlar çok önemli. Benim için önemli değil dedim. Benim moralim, benim moralimi aşağı düşürmek de size bir şey kazandırmaz. Onu da söyleyeyim. Daha kötü. O yüzden lütfen bir eleştiri yaparken önce bir kendinize sorun. Ya bu sadece hayatın burasında değil. Yarın bir gün bir iş yerinde tartışma olur. Haklı olduğunuz bir konu olur. Haklısınız diye karşınızdaki insanın üzerine bir yere kadar gitmek ne kadar doğru? Ya da e, ezmek, hakaret etmek. Haklı olabilirsin. Bir orada dönüp düşüneceksin. Ya bunu bana yapsalar ne hissederim? O yüzden artık şu yorumları açtım. Böyle gereksiz. Videoları ileri sarıp sarıp anlamadım, dinlemedim şeyine girmeyin. Bazı evet yerleri hızlı anlatıyorum. Olabilir. Sar geriye bir daha dinle. Ya kimi vermiş? üç numarayı vermiş. beş numarayı vermiş. Ya zaten gelirken buraya aklımda kalacak diye örnek veriyorum. Yanına kağıt kalem almadan geliyorsan, bunları yazmıyorsan, yani bu işe bu kadar ayıracak vaktin yoksa ben dediğim gibi kardeşim oynama bu oyunu. Ciddiyim. Bunu da bir dost tavsiyesi ha. Sana akıl vermek falan değil. Bu dost tavsiyesi. Bu oyuna ayıracak altı dakikan on beş dakikan yoksa bence hiç şey yapma. Ben senin şu izlemediğin videonun ben yarış programını açıyorum. Hangi ayak patlayabilir? Nasıl patlayabilir? Ben on beş dakika sırf ona kafa patlatıyorum. Ondan sonra yarışın içine giriyorum. Diyelim herkese yarın için bol şanslar diliyorum. İyi geceler.